Biri Anirudh'a yardım etsin, ne olur. Ne olur kurtarın onu.
O ölüyor. Lütfen onu kurtarın. Lütfen biri ona yardım etsin. Orada beni duyan kimse yok mu? Biri yardım etsin diyorum.
Sakin ol. Tek bir kelime etme. Şimdi her şey olması gerektiği gibi oldu. Onun için hiçbir ses duymak istemiyorum.
Söz veriyorum, sakin olacağım, söz veriyorum. Lütfen izin verin, onunla ilgileneyim.
Acıya yardım etmek bizim işimiz. Hı? Ama senin gibi birisi bana acı verirse ben ne yaparım? Söyle bana. Ona ilaç mı veririm yoksa öldürür müyüm? Hangisi? Seni öldürürüm değil mi? Söyle. Bunun için sana onu bırak da huzur içinde ölsün diyorum. Anlıyor musun beni?
Ben acı çekerken sadece Bondita bana yardım etmişti. Şimdi onun bana ihtiyacı olduğu için ben ona yardım etmeliyim.
Ramaya! Nereye gidiyorsun?
Sen kimsin ki bana soru soruyorsun? Ben Suraya'yım. Kimseyi dinlemem.
Tarabay'ın ne dediğini hatırlıyor musun bakalım?
Evet, her şeyi çok iyi hatırlıyorum. İçecek almaya gidiyorum, bitmiş. Başka?
Dur! Ellerini çek.
Ne yapıyorsun?
İz yok. Git.
Bondita? Benim, Ramaya.
Ramaya abla?
Dinle beni. Senin odanın köşesindeki tahta kapı var ya. Çok zayıf. Onu kır ve buradan kaç.
Teşekkür ederim Ramaya abla.
Git buradan. Hemen kaç buradan Bondita.
Avukat bey! Lütfen biri ona yardım etsin, ne olur.
Sen bizi kontrol altında tutabilirsin Tarabay. Ama her istediğini yapamazsın. Onun sesi seni sağır edecek, bunu unutma. Ayrıca ölümü ya da yaşamı sen kontrol edemezsin. Sen kendini tanrı mı zannediyorsun ha? O senin mekanını başına yıkar, anladın mı? Sen evli bir kadının neler yapabileceğini bilmiyorsun. O kocası için gerekirse kendi canını tehlikeye atıp onu kurtarır. Sen iyi bir insan değilsin asla.
Bir de hikayeye başka tarafından bak ve beni iyice dinle. Bir kadın kocasını her türlü felaketten kurtarabilir ama şeytanın elinden kurtaramaz. Anladın mı?
Hayır, hayır Tarabay. Hayır, bırak gideyim.
Sen çok konuşuyorsun. Şimdi söyle. Şimdi istediğin kadar konuş. Bakalım ne anlatacaksın?
Tarabay ve Suraya'ya kuşların kanatlarının kırpılması gerektiğini söyleyin.
Bırakın beni! Bırakın beni! Bırakın ona yardım edeyim. Bırakın!
<laughs> Merak etme, ona ben bakacağım. Ben bakacağım. Bak, bak da gör. Onun cesedini nasıl çöpe attırıyorum, ondan kurtulacağım.
Şimdi leş yiyiciler onu yiyecekler.
Anirudh!
Bayram edecekler, bayram. Güneş doğdu. O şimdiye çoktan ölmüştür. Ve bununla beraber Munmun'un da dileği sonsuza kadar gerçekleşecek. <laughs> Onun benim dediğime nasıl geleceğini bekle ve gör tatlım. Suraya, git onu getir.
Tarabay! Bugün çok kutsal bir gün. Ayrıca iki gün sonra da öyle. Yüce Tanrı'nın izniyle Tarabay, iyilerin tüm dilekleri gerçekleşecek. Ben de o zaman kocamın evine dönebileceğim.
Affedersiniz bayım.
Buyur bakalım. Söyle Şubro. Hadi.
Kötü bir haberim var Bay Trilochan.
Söyle bakalım. Uzun zamandır iyi bir habere hasret kalmıştık.
Geçen akşam Hiramandi'deydim.
Bunu bana neden söylüyorsun peki?
Size orada gördüklerimi anlatmak için sabah sabah buraya geldim efendim. O kadın Tarabay, kendi mekanında yeğeniniz Anirudh'u öldürdü. Anirudh'un öldüğünü gördüm.
Bu kutsal günlerde Tanrı'nın bizden istediklerini yerine getirip dua edersek eğer, o zaman ben de kocamın evine geri dönerim Tarabay. Bugün sizinle oyun oynayacak vaktim olmamıştı doğrusu. Madem öyle, bugün oynayayım o zaman.
Anirudh'umu öldürdüler. Anirudh'umu öldürdüler. O öldü babaanne. Hepsi benim yüzümden. Onun gitmesine izin vermemeliydim. Hayır. Onun yanında olacağımı söylemiştim. Ama her zamanki gibi bana kulak asmadı. Beni bıraktı gitti, anlıyor musun? O küçük kız Bondita'yı geri getirmeye kararlıydı. Ve onu öldürdüler. Anirudh'umu öldürdüler. Anirudh'umu öldürdüler. Bunların hepsi Bondita'nın yüzünden. Anirudh'um bondita yüzünden öldü. Onun hayatına girdiğinden beri Anirudh'a yalnızca zarar verdi. Bunu en başından beri bu kızın Anirudh için kötü bir alamet olduğunu herkese söylemiştim. Ama kimse bana kulak asmadı. Bakın sözlerim nasıl doğru çıktı. Şimdi Anirudh'um öldü. Hayatı sona erdi. Anirudh'um öldü.
Kocasının öldüğünü gördükten sonra çıldırdı. Adeta aklını kaybetti. Dinleyin. Onu kendine getirmemiz gerek. Onu ağlatmalıyız. Tamam mı? Kocana nasıl geri döneceksin? Kocan artık öldü. Onu benim nasıl çöpe attığımı görmedin mi?
Hayır, benim kocam yaşıyor Tarabay. Ben bundan adım gibi eminim. Çünkü ben Tanrı'nın bana yardım edeceğini biliyorum.
Bondita.
Güzel. Doğruca git ve Tanrına yalvar. Bak bakalım. Dua ederek kocanı kurtarabilecek misin? Göster bana.
Bo Bondita. Bondita.
Bay Anirudh.
Bondita.
Kendinize geldiniz. Gözlerinizi açın. Açın gözlerinizi. Bay Anirudh. Uyanmanız gerek. Bayan Bondita'nın hatırına sizden rica ediyorum. Anirudh, lütfen gözlerinizi açın. Size yalvarıyorum.
Bondita. Bondita.
Dikkat edin. Kalkmayın Bay Anirudh.
Bondita.
Sonunda kendinize gelebildiniz. Hiç endişe etmeyin. Sizi güvenli bir yere getirdim.
Neredeyiz?
Para için bir tüccarla konuşmuştum ya.
Evet.
Burası onun deposu. Kimse bir şey bilmeyecek. Endişe etmeyin.
Hadi gidelim. Çalıştır arabayı. Ben Kalküta'ya gidiyorum.
Hiçbir yere gitmiyorsun.
Binoy, sen bu kadar duygusuz biri misin? Ben oğlumu kaybettim Binoy. Gidip orayı yakıp yıkarım ben.
Ne kadar kendimi kaybetsem de henüz hiçbir şey kesin değil, tamam mı? Hem ayyaş ev sahibine de güvenemeyiz. O kendisine bile sahip çıkamıyor. Bütün gün boyunca alkolün etkisi altında hiçbir şeyi düzgün hatırlamıyor. Ona nasıl inanabiliriz? Kalküta'nın genel valisiyle konuştum. O bu konuyu araştırıyor. Bu haberlerin doğru olup olmadığını çözecek. Bırak, daha sonra bakarız. O zaman her şeyle ilgilenirim, inan bana. Ama Anirudh'un kesinlikle iyi olduğunu düşünüyorum.
Başka ne olmasını bekliyorsun? Bunu ev sahibi gönderdi, bu konak. Gözündeki gözlükleri çıkart artık Binoy. Gözlerini açman lazım. Anirudh gitti.
Hayır Triloçan.
Artık hayatımızda huzur namına hiçbir şey kalmadı Binoy. Söyle bana. Peki şimdi mutlusun, öyle değil mi?
Hayır Triloçan.
Kendisiyle beraber çılgınlıkları da bitmiş oldu böylelikle. Şimdi ne yapmak istersen yap. Şimdi kutlayabilirsin hepsini. Ama beni dinle. Daha önce beni de öldürebilirdin. Ben oğlumu kaybettim. Artık daha fazla yaşamak istemiyorum.
Yani sen bütün bunlardan benim sorumlu olduğumu mu düşünüyorsun ha? Ben onun babasıyım. Düşmanı değilim. Ben ne istedim? Bu devrimci tutumundan vazgeçmesi gerekirdi. Ama beni dinlemedi. Hayır dediklerime kulak asmadı. Bizim gibi yaşayamaz mıydı ha? Benim hatalı olduğumda haklısın. Ama ama unutma. Sen de benim kadar hatalısın. Bondita sen ona git dediğin için bu evden çıkıp gitmedi mi?
Ben bu evde becerikli bir ev hanımı olmasını isterken o evdeki bütün huzuru birden yok etti.
Anirudh senin yüzünden yeniden, yeniden nişanlanmaya kalkmadı mı? He?
Eğer kadınları koruyor ve onlara saygı duyuyorsan Sodomini ile evlenmen gerekiyor.
Senin basit bir sözün bile onun için emir gibiydi.
Sonra ben... Ben, ben Hiramandi'ye gitmiştim. Hatırlıyor musun? Peki neden buradayım?
Bay Anirudh, sizi öldü zannedip çöpe atmışlar. Şükürler olsun ki o sırada ben de Hiramandi'ye sizi aramaya geldim. Sizi doktora götürdüm ve tedavi ettirdim. Sizi çok kötü dövmüşlerdi. Hepimiz o an düşündük ki...
Sözümü yerine getirmeden ben nasıl ölebilirim ki? Bondita'yı yeniden eve götürmeliyim, öyle değil mi?
İstediğin kadar onu çağırmayı dene. Hiçbir kurtarıcı buraya seni korumaya gelmeyecek. Duydun mu?
Sadece bir an önce iyileşmek istiyorum. Eğer sağlıklı olursam ancak o zaman Bondita'ya yardım edebilirim. Bondita'nın bana ihtiyacı var Sorab. Ben... Ben bir an önce iyileşip Bondita'yı bu cehennemden kurtarmalıyım.
Hey, Bay Anirudh, bakın doktor dinlenmeniz gerektiğini söyledi. Dinlenmelisiniz, bu şart. Lütfen çabucak iyileşin. Ve ne olursa olsun biliyorsunuz ki bunlar tehlikeli insanlar. Hepimiz bunu biliyoruz.
Ne kadar tehlikeli olduklarını biliyorum. Onlarla beynimi kullanarak savaşacağım. Öfkemle ya da kuvvetimle değil. Şimdi mükemmel bir plan yapmam gerekiyor. Tarabay'ın mekanına gidip Bondita'yı sağ salim alıp geleceğim Sorab. Ah.
Hayır Bay Anirudh. Sizi görünce yine bir kötülük yaparlar. Hayır biliyorum. Bundan eminim.
Hayır, hayır Sorab. Biliyor musun? Benim şu an öldüğümü düşünüyorlar. Emin ol bu bizim için avantaj olacak.
Onu ben öldürdüm. Onu öbür tarafa gönderdim. Sonsuza kadar. Duydun mu? O kendini güçlü sanıyordu değil mi? Kendini bir şey sanıyordu.
Bu sefer öyle bir plan yapacağım ki Bondita'yı bunların dibinden çekip alacağım ve bunu asla fark etmeyecekler. Böylece Bondita benim yanımda olacak. Benimle beraber Tulsipur'a dönecek.
Çağır onu. Ne kadar çağırırsan çağır. Şimdi kimse gelemez.
Tamam, ben yanınızdayım. Ama önce sağ salim olduğunuzu ailenize haber verin.
Keşke bu sözlerin nereye varacağını bilseydim Binoy. Bunu hesap edemedim. O sözleri inan Anirudh'a asla söylemeyi aklımın ucundan bile geçirmezdim ben.
Efendim, size çok önemli bir telefon geldi.
Kimseyle konuşmak istemiyorum, tamam mı?
Efendim, önemli olmasaydı size söylemezdim. Lütfen bir kere konuşun efendim.
Amca.
Ah, ah, anirudh.
Ben yaşıyorum amca. Gayet iyiyim. Bana bir şey olmadı. Ben çok iyiyim amca. Sorap tam zamanında geldi ve beni kurtardı onların onların elinden.
Oğlumuz Anirudh seninle kibarca konuşuyor diye sen de kendini onunla aynı konumda mı görüyorsun?
Lütfen gözyaşlarını sil amca. Sen de kendini bırakırsan kim bana bana destek olacak amca?
Hey, sakin ol. Bu, bunlar sevinç gözyaşları. Tanrı sana uzun ömür versin. Şimdi beni dinle oğlum. Anirudh, artık yeter. Lütfen. Şimdi artık geri dönmeni istiyorum. Lütfen oğlum, lütfen geri dön.
Amca, eve geleceğim. Yakında evde olurum. Ve eve Bondita ile geleceğim. Amca, benim senden sadece bir ricam var. Mina hariç kimseye yaşadığımı söyleme. Hatta babama bile. Rica ediyorum senden.
Ne, ne, neden Anirudh? O senin baban. O da çok sarsıldı senin yokluğunda.
İşte ben de onun için söylüyorum. Eğer babam öğrenirse benim bir dakika bile Kalküta'da durmama izin vermez. Ancak amca, ben Bondita'yı almadan geri dönmeyeceğim.
Evet. O senin karın tabii ki. Ona sahip çıkman senin asli görevin oğlum. Ama beni iyi dinle. Anirudh, kendine dikkat edeceğine bana söz ver lütfen. Sana ve Bondita'ya bir şey olmasına izin verme, tamam mı?
Tamam amca. Bana ve Bondita'ya bir şey olmasına izin vermem. Hiçbir şey olmasına izin vermem. Sana söz veriyorum.
Hayır.
Buradaki bütün kızların senin yanında olduğunu mu zannediyorsun? Onlar cezalarının ne olduğunu biliyorlar. Onların yaşadıklarını yaşamak ister misin? Hayır, değil mi? Hadi gel. Gel de nasıl hal hal takıp dans ettiklerini kendi gözlerinle gör. Hazırlık yapmaya başlamalısın. Senin sunumun için çok kısa zaman kaldı. Hadi şu halhalları ayağına tak hadi.
Onları asla takmayacağım. Beni duydun mu? Sen çok kötüsün. Ben kötü insanların yap dediklerini asla yapmam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.